Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Minecraft videoma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi şimdi hızlıca başlayalım. O kadar yorulacak ki. Evet.
Ve buraya dev TNT'den, yani bombadan ev yapacağız.
Hop. Geçemiyor.
Kule yapacağız ve bunu patlatacağız. Sizlere beraber izleyelim.
Böyle yeter bu kadar olsa.
Videoya geçiyoruz. Geçtik. Aa, ne yapıyoruz?
Böyle arkadaşlar yapıyoruz. Olamaz. Ya patlarsa bu, biz de ölürsek. Olamaz. Olamaz. Şöyle çıkalım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Kusura bakmayın, yanlış dedim. Like atmayı
Bir de bildirimleri açın. Siz cansınız. Niye koymuyor? Buraları hızlandıracağım. Kusura bakmayın, biraz yavaş oldu. Böyle yaptım. Şimdi böyle koyalım. Hop. Çok mu koyduk? Çok koymuşuz. Şimdi böyle. Evet. Arkadaşlar TNT'yi böyle koyduk da ya patlarsa. Hop hop. Lan koy şunu ha. Şimdi
Buralarda hızlandırıyorum, canınız sıkılmasın.
ha, tamam. Şimdi şöyle koyuyoruz. İstiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre çekebilirim.
Pardon, yanlış oldu. Hangi videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Şöyle koyalım arkadaşlar. <clears throat> Böyle. Böyle bir şeyler yaptık. Umarım beğenirsiniz videoyu. Böyle oldu. Oha. Nasıl oldu evim? At kardeş.
Nasıl gözüküyor ama. Evet. Domuz kardeş. Evim nasıl olmuş? Kötü olmuş dediğin için. At kardeş gel. Nasıl olmuş evim? Güzel güzel. Değil mi? Olamaz. Patlamasa bari. At kardeş. Patlarsa biz de ölürüz. Dur senin üstüne biraz bineyim. Hadi gidelim. Beni neden indirdin? Sen katilsin. Seni öldüreceğim. Ah, ah. Etini de alayım. Şimdi bunu tamamlayamadık. Bunun üstüne ışık sistemi yapacağım. Ve bu ışık sistemiyle de çok güzel olacak. Şimdi buralara koymasaydık olurdu. Olamaz. Ama bu hiçbir şeye yaramadı. Bunları kaldıralım. Bunu da kaldırdık. Şimdi bunu da oraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Şimdi ne yapacağız? Olamaz. Bunu yapamayız. Evet evet, patlatalım. Hayır. Patlatmayalım. Olamaz arkadaşlar. Patlatacağız. Bir iç sesim patlat diyor. Öbür iç sesim. Hayır, patlatma. Burayı patlatırsan nerede yatacağız? Diyor. Ben de düşünüyorum. Ama ne yapacağım bilmiyorum. O yüzden buraya kamp ateşini seriyorum. Yangın olsun bari. Olamaz. Yangından yanmıyor. Bunu koyduk. Şöyle bakalım. Lav döküp yakacağız. Evet evet. Lav döküp yakacağız.
Hı. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Olamaz. Oo. Patladı, paramparça oldu. Olamaz. Oha, yukarıda TNT şeyler kaldı, bu ne lan? <laughs> Bunları da şimdi patlatacağız arkadaş. Baga girmiş. Görükmüyor. Neyse. Oha, lava bak. Lavın içinde yanıyorum. Ama ölümsüzüm. Ha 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 ha. Neyse arkadaşlar, sizi daha fazla sıkmayın. Videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Daha gitmediniz mi?